Merhaba.
Aa yeter ama artık. Ben çok sıkıldım bu işten. Hala ne istiyorsunuz benden ya? Rahat bırakın beni artık.
Daha ağzım bile açmadın. Neden sinirleniyorsun hemen?
Ne diyeceğinizi biliyorum çünkü. Ama benim ne size ne de polislere anlatacak bir şeyim yok.
Bence sende çok daha fazlası var.
Ben bütün bildiklerimi anlattım. Ne benim şüphelendiğim şeylerden ne de sizin iddialarınızdan bir şey çıkmadı işte. Boşu boşuna arkadaşımla aram bozuldu. Gammazcı durumuna düştüm.
Gerçekten onun suçsuz olduğuna inanıyor musun? İçin gerçekten rahat mı?
Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz?
Arkadaşına ihanet ettiğini düşünerek kendini suçluyorsun. Ama aslında bir taraftan da haklı olduğunu biliyorsun. Mustafa hiç de masum biri değil. Bunu hep birlikte öğreneceğiz. Neyse. Sana kolay gelsin. Ben bir müddet daha buralardayım. Yine görüşeceğiz.
Nereden haber aldıysa hemen kaybolmuş ortalıkta.
E, Hacer demiştir böyle böyle yaptım diye.
Ya da aralarında ne geçtiyse artık işte böyle bir şey yapacağını tahmin etti.
Emir çıkar çıkmaz hemen gittik şirkete polislerle.
Bugün hiç gelmedi şirkete. Biz de ona ulaşmaya çalışıyoruz.
Nerede olabileceğine dair bir fikriniz var mı?
Bakın görün işte kimlerle çalıştığınızı. Kimleri işe aldığınızı görün.
Kimin için çalıştığından biz pek emin değiliz onun.
Meltem.
Ama bu şirkete onu ilk kim getirdiğini herkes biliyor.
Meltem lütfen sakin olur musun? Buyurun bakın isterseniz ama dediğim gibi bugün gelmedi şirkette. Hiç görmedik.
Olacak iş mi ya? Kapının önünde polisler, ekip arabaları. Gelenimize gidenimize rezil olacağız. Şunlara bak. Bir de iş yaptıklarını sanıyorlar.
Reşat Yaşaran Mustafa ile sanki hiçbir ilişkisi yokmuş gibi bu durumu Enderlerin üstünde kullanıyor. Bir havalar, bir sinirler, öyle bir şeyler.
Numaracı.
Kesinlikle. Hiç inandırıcı değil ama.
Ama onların da etekleri tutuşmuştur şimdi.
Hacer Ovacık'tan bir haber yok hala değil mi?
Evde bulunamamış. Polis onu da arıyormuş şimdi.
O taksiciyi bulurlarsa o söyler nereye götürdüğünü. Oradan belki bulurlar değil mi? Bulurlar.
Taksiyle gelmiş Fatmagül'e. Aynı taksiyle de geri dönmüş.
Ben aldım plakasını, ben aldım. Öyle kapıda yazıyordu. Benim ilkokul numaram. Oradan aklımda kaldı. Sonra harflere baktım öyle işte.
Ay kedi kedi olalı bir fare yakaladı. Vallahi sabahtan beri aynı şeyi tekrarlıyorsun ha.
Deme öyle Mukaddes, deme öyle. Ben polise yardımcı oldum. Polise yardımcı oldum ben.
Babam da Ildır'da hala fiyecilik oynuyor.
Niye öyle söylüyorsun? İyi oldu oraya gitmesi. Bu son durumdan sonra yeniden Serdar'a gitmiş. O da olay gecesiyle ilgili başka bilgiler vermiş. Fahrettin Baba da almış savcılığa götürmüş.
O gece Mustafa benim tekneyle açılmak istediğini söyledi. Verdim ben de. Biraz dolaştıktan sonra geldi. Sonra Vural Namlı'yı öldürenin denizden geldiğini duyunca şüphelendim. Hatta sordum ona da kızdı. O tarafa hiç gitmediğini söyledi bana. Sadece şüphelendim ben. Yani ihtimal bile vermedim hiç. Mustafa benim arkadaşımdı sonuçta.
Bu akşam orada biriyle buluşacakmış.
Kiminle?
Bilmiyorum ki. Bir arayalım.
Siz de apar topar balayından döndünüz. Yazık zehir oldu.
Keşke gelmeseydiniz. Burada yapacak bir şey yok işte.
Olur mu öyle şey canım? Sizden haber almışız, durabilir miydik orada Allah aşkına? Aklımız burada kala kala.
O musibet yakalansın da gidersiniz yine baş başa inşallah.
Ne oldu?
Açmadı. Müsait değil herhalde. Birazdan yine ararım.
E, ipin ucunu yakaladık oğlum. Sonu da gelir mutlaka.
Ay inşallah. İşte lafa daldık. Bavulda buruştu bunlar.
Onun kumaşı ütü istemiyor abla. Asınca açılır.
Dün gece ne giydin?
Bunu giydim işte.
Onu sormuyorum ben. Gecelik ne giydin?
Sana ne canım? Aa.
Ya anlatsana, merak ediyorum ya.
Anlattım ya Mukaddes Hanım. Göl kenarı güzeldi, sessiz, sakin, tertemiz hava.
Bak bak nasıl anlamamazlıktan geliyor. Ben onu mu sordum?
Mukaddes Hanım haddini aşma, ne olur. Sınırını aşma.
Aman tamam, anlatmasan anlatma. Ama iyi gördüm ben seni.
Sen ne yaptın Fatmagül?
Gezdik biz de. Çok değişik bir gündü.
Hmm, gece de çok geç geldiler. Sabah da bir kalktım artık şakıyor Fatmagül. E güzel bir sevgililer günü geçirmiş onlar da değil mi?
Ne güzel.
Hemen arkasından da bu oldu işte. Artık hayatımda ne kadar güzel bir şey olursa olsun tadını çıkaramıyorum. Hemen arkasından canımı sıkacak bir şey oluyor. Gerçi alıştım artık.
E Mustafa'ya senin niye canın sıkılıyor ki? Çıktı her şey ortaya işte. Bakar mısın Mustafa'ya? Senin için katil de oldu. İntikam alacağım diye kendi hayatını da mahvetti. Hii, tam Kerim'in çıldıracağı şey ya.
Ona mı kalmış Fatmagül'ün intikamını almak?
Ama o da nişanlısına sahip çıksaymış. O zaman ne elini kana bulardı ne de...
Kim gelmiş? Uyandı mı?
Uyandı.
Ver bana. Halasının güzeli. Günaydın. Günaydın canım.
Benim telefonum çalıyor.
Kerim baban arıyor baban.
Alo.
Kerim, nasılsın oğlum?
Ya biz iyiyiz de birkaç defa aradım, telefonu cevap vermedi.
İzmir'de savcılıktaydım, açamadım.
Ne oldu Serdar'ın o işi? İfadesini verdi mi?
Verdi verdi. O gece tekneyle çıkmış işte. Kaç tane şahit var. Mustafa yandı artık Kerim.
İnşallah.
Gel altını değiştirelim senin. Selam söyle.
Ha, Fatmagül selam söylüyor.
Sağ olsun.
Biriyle buluşacağım diyordun. Kim o?
E, yerel gazetenin sahibi Ahmet Bey. E, Yaşaranlara ilk haber yapan adam. Benim burada olduğumu duymuş, benimle görüşmek istemiş.
Ha, Galip Usta'nın arkadaşı.
Onunla bir konuşayım bakalım. Ondan neler öğreneceğiz.
Bana diyorsun rahat dur diye ama kendin durmuyorsun. Gidip orada durumu kurcalıyorsun.
Ben bu işi temizlemeden dönmeyeceğim Avustralya'ya. Yoksa içim rahat etmeyecek. Bu işin düzlüğe çıktığını görmeden bana huzur yok.
Yani tek başına bir şey yapma lütfen. Polise, savcıya bırak durumu.
Ben de onlara yardımcı olmak için uğraşıyorum. Senin için bir şeyler yapmak istiyorum. Sana faydalı olmak istiyorum oğlum.
Lütfen dikkat et o zaman.
Sen beni merak etme. Hadi adamla konuşacağım yere geldim. Kapatıyorum. Bir şey öğrendiğimde seni ararım.
Tamam.
Görüşürüz oğlum.
Görüşürüz.
Ha, merhaba. Ahmet Bey'e bakmıştım. Sağ ol.
Merhaba.
Merhaba. Fahrettin Bey değil mi? Çok memnun oldum.
Ben de.
Buyurun, buyurun lütfen. Fahrettin Bey, sizinle konuşmak istedim çünkü Kerim'in davasıyla ilgili anlatacağım çok önemli şeyler var.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Bu olayı ilk gazetemde yazdığımda beni Münir Terzi susturmuştu. Tazminat davası açacağını, yarın haber yaptığımı söylemişti. Gazetemi kapatmakla tehdit etmişti. Tabii elimde somut bir delil olmadığı için ben de geri adım atmak zorunda kalmıştım.
Yalnız size değil, herkese geri adım attırmışlar.
Maalesef. Ama sonrasında bu davanın yeniden açıldığını öğrenince ben de yeniden araştırmaya başladım. Ama araştırdıkça durum iyice garipleşti.
Ne gibi?
Doktor yazılı ifadesinde ve raporunda tecavüz olmadığını söylemişti.
Evet.
Sonrasında istifa etti. Zaten ailesiyle birlikte Bodrum'a taşındı. Benim yaptığım araştırma sonucunda bulduğum şeyler e, ne kadar ispat edilebilir bilmiyorum ama bakın. Bu doktorun Bodrum'da aldığı arazinin tapu fotokopisi. Karısının üzerine almışlar. Şuraya, tarihe bakın. Olaydan altı ay sonra.
Bekleyememiş bile.
Bu olayın kıyısında köşesinde olan herkes bir süre sonra hastanedeki görevlerinden ya istifa etmişler ya da kendi istekleriyle emekliye ayrılmışlar. Burada da kalmamışlar. Hepsi bir yerlere gitmişler. Adreslerine ulaşabildiklerim burada yazılı.
Hastanedeki herkesi susturdular diyorsunuz.
Olayla ilgisi olanları evet. Ben hemşirelerle, hademelerle, doktorla, kısacası ulaşabildiğim herkesle konuşmaya çalıştım. Bu olay hiçbirinin içine sinmemiş. Hepsi bir dudak büktüler duyunca ama e, onlar da benim gibi durumu ispat edemiyorlar.
Bu bile raporların güvenilirliğine gölge düşürür.
Öyle e, tabii ama hiçbirisi delil olarak kabul edilmiyor.
Bana kalırsa yaşaranlar konuşma ihtimali olan herkese para yedirdi. Böylece suçuna ortak etti. Nasıl olur bilemiyorum ama bu para pul meselelerinin üzerine gidilmeli. O tarihten sonraki varlıkları incelenmeli, bir değişiklik var mı yok mu araştırılmalı.
Bence de siz inceden inceye araştırmaya devam edebilirsiniz. Her meslekte böyle çürük elmalar oluyor. Kimseyi zan altında bırakmak istemem ama... Bu adam hiç sağlam ayakkabı değil. Buna eminim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.